Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Evet, Kripto Akademi'den yeni bir güncelleme videosuyla herkese merhaba, ben ByKush. Dostlar, dün bildiğiniz üzere 4 saatlik stopumuz patladı ve Kijun'a kadar bir gelmesini bekliyorduk. Burada biraz hız kesti ama buluta da iğneler atmaya başladı. Şu an itibariyle saat 3'te yeni 4 saatlik mumumuz geldi ve Kijun'un altında açılış yaptık. 4 saatlik zaman diliminde bize der ki buluta kadar gidip oradan onay almaya çalışacağım ama bulut o kadar ince ki buradan aşağı kırılma ihtimali de var. Bir sonraki destek hattımız şu alt bölge olur. Şu anda yapacak bir şey yok. Piyasanın düzelmesini bekleyeceğiz. İki video önce Trump'ın konuşması bizi bu üst hatta sevk etti ve burada artık karşı taraftan bir hamle bekledik. Biraz daha buluta kadar gelmesini bekledim. Belki bulutun içine dahil sarkatabilirlerdi ama fiyat grafiği güçlü durdu ve ikinci yukarıya denememizi yaptık. 4 saatlikte bildiğiniz üzere bunun üzerinde açılış yaptık ve Trump karşıtı atak o sıralarda geldi. Dünkü videonun altına da hemen hızlıca mesaj olarak bırakmıştım. Amerikan hükümeti yaklaşık 30 bin adetlik Bitcoin'u farklı hesaplara transfer etti. Bunlar satılmak için mi, Trump'tan kaçırmak için mi? Piyasada çok farklı sesler yükseldi. İşte bu hamleyle birlikte fiyat Kijun'a kadar kendini saldı ve şimdi ise bulut test edilmek üzere. Şimdi bu 4 saatlik zaman dilimin düzelmesini mecburen 1 saatlik zaman dilimde takip etmek zorundayız. Görmüş olduğunuz gibi burada Tenkan geçilmesiyle birlikte bir ihtimal burada giriş yaparsak hemen stopumuzu Tenkan alt bölgesine bırakmamız gerekir. Ve görmüş olduğunuz gibi o stopu şu mum itibariyle patlattı ve tekrar kırmızı olduğu için giriş yapmayız. Bu bölgelerde 1-2 böyle yakın aralıklı stop patlatılabilir. Bu hiç dert değil. Önemli olan şuralardan girip şu aşağı bölgelerde stop patlatmamak. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burada da 1 saatlik zaman diliminde Tenkan'ın altına saldı kendisini. Buranın düzelmesini bekleyeceğiz ki 4 saatlik zaman diliminin grafiğinin düzelmesini ümit etmek için. Aslına bakarsanız durum yani Bitcoin adına hiç fena değil. Dünkü videoda Kripto Panik sayfasından piyasaya düşen haberler içerisinde Hong Kong konulu bir haberimiz vardı. Oradaki hükümette yine Bitcoin yanlısı bir adam, şu anda ismini hatırlayamıyorum. Hong Kong'un da Bitcoin ve Ethereum ETF'lerini emeklilik fonu olarak kabul edilmesini, o tip bir haberimiz vardı. Zannediyorum Uzman Coin'den Simay Ergin'in de bugün o konuyla ilgili bir haberi vardı. Biraz sonra o haberi de paylaşmış oluruz. Trump'ın konuşmasında Bitcoin'u rezerv para olarak kabul edilme konusu vardı ki bu konuyu bilakis Rusya ve Çin paktı için çok önemli olduğunu söylemişti. Şu anda tabii ki şu an itibariyle Rusya'dan sonra Çin'de güzel bir hareketlilik olabilir. Bitcoin boğa grafiğimize tekrar gelelim. Burada çünkü yani bu döngüde artık ülkeler bunu kabul etmek zorunda. Yani daha doğrusu bu turda ülkelerin de artık bunu kabul etmesini beklerim. Bir önceki turda El Salvador kabul etmişti ama bu aslında işin start fişeğiydi.
Döneminden bir tık önce kabul etti ama El Salvador'dan ziyade Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in, bu tip ülkelerin, Avrupa Birliği'nin, bu tip büyük ülkelerin ve kıtaların kabul etmesi bizim için asıl önemli konudur. Dostlar, bırakalım nasıl dalgalandırıyorlarsa dalgalandırsınlar piyasayı. Önemli olan bu büyük döngümüz başladı ve bu büyük döngüde Bitcoin'in şu üst hatları görmesi oldukça mümkün. Buradaki değerleri de hızlıca bir güncelleyelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere şu anda Bitcoin yukarıya doğru koşmaya başlasa 271 bin dolarlarda bu sonuçlanabilir. Bunlar henüz ihtimal, yine de ihtimal. Tabii ki ben bu değerlerin çok daha üstünü bekliyorum. 330 binler olabilir, 320 binler olabilir. Belki daha fazlası da olabilir, bilemeyiz ama bunlar şu anda bizim maksimum değerlerimiz. Buraya gelmek için öncelikle şu kırmızı hattı bir geçmemiz gerekecek. Buralarda biraz sancılı geçebilir. An itibariyle Bitcoin dominansında bir düşüş görmekteyiz. Yani günlük zaman diliminde. Tenkan burası birinci hafif destek hattıdır. Belki bilemediniz Kijun'a da gelebilir ama isterim ki bulutu test etmesi. Çünkü bulut gerçekten çok ince burada. Eğer Bitcoin'e olan ilgi azalırsa burası da çok rahat bir şekilde bulutun altına kendini salar ve uzundur beklediğimiz altcoin rallisi de başlamış olur. Altcoin'ler için çok telaş etmeyelim çünkü altcoin'lerin asıl büyük koşusu, yani deadline diyeceğimiz şey 2025 olacaktır. Yani bizi sene sonuna kadar altcoin'larda oyalayabilirler, bıktırabilirler. Bu piyasalar biraz sabır işi. Bu zamana kadar sabırla beklediysek birazcık daha gayret etmemiz gerekebilir. Evet, kısa bir güncelleme olsun dedim. Galiba SEC'le ilgili de bir haber vardı. Ben Simay Ergin'in videosunu hemen bu videonun peşin sıra paylaşmaya çalışayım.
Dün Donald Trump'a adeta cevap niteliğinde olan ve fiyatta da düşüşe yol açan bir Bitcoin transferi yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolündeki 2 milyar dolarlık 30 bin BTC satılmak üzere yeni adreslere taşındı. Bu BTC'ler Silk Road operasyonundan ele geçirilmişti. Trump, cumartesi günü yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde 200 bin BTC bulunuyor. Seçilirsem hiçbirini satmayacağım ve ulusal Bitcoin rezervi oluşturacağım demişti. Son dönemde kripto dünyası karşısındaki davalarla kritik kayıplar yaşayan SEC, bir büyük davada daha geri adım atmak zorunda kaldı. Kurum, Binance'e yönelik olan suçlama davasındaki bazı coin ve tokenların menkul kıymet olduğu iddiasından vazgeçti. Dava sürecinde bundan sonraki dönemde ilgili kripto paraların listelenmelerinin kayıtsız menkul kıymet satışı olduğu konusunda ısrar edilmeyecek. SEC'nin menkul kıymet olduğunu iddia ettiği kripto paraların arasında Solana, Cardano, Polygon ve Filecoin gibi varlıklar bulunuyordu. Donald Trump kriptoyu kucaklarken rakibi Kamala Harris de hamle yapmaya başladı.
Financial Times'ın haberine göre Harris'in ekibi kripto şirketleriyle temasa geçmeye başladı. Görüşülen şirketler arasında Coinbase, Circle ve Ripple Labs de yer aldı. Harris'in ilerleyen günlerde kripto ile ilgili açıklamalar yapabileceği düşünülüyor. Donald Trump'ın açıklamaları tüm dünyada yankı uyandırdı. Tron'un kurucu ismi Justin Sun da bu doğrultuda Çin hükümetine çağrı yaptı. Sun, Başkan Trump'ın açıklamaları ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Bitcoin stratejisi yeni bir yola girdi. Çin'in de devreye girmesi lazım. Bu alanda ileriye doğru adımlar atmaları gerekiyor dedi. Öte yandan Hong Kong'dan da benzer sesler yükselmeye başladı. Hong Kong Yasama Konseyi üyesi Johnny Ng kendilerinin de böyle bir adım atabileceklerini söyledi.
Evet Simay Hanım, çok teşekkür ederim bu değerli özet bilgileriniz için ve derlemeleriniz için. Uzman Coin çok başarılı bir oluşum. Herkesin takip etmesini canı gönülden dilerim. Evet, SEC konusuna gelelim. Binance davasında geri adım atmaya başladı. Binance'ı zaten aldılar arkadaşlar. Ellerine aldılar. Yani artık Binance regülasyona tabi bir borsadır. Adamların ellerinde. Bir de Coinbase aynı şekilde, o da adamların ellerinde. O yüzden bu konularda tedirgin olmanıza hiç gerek yok. Önümüzdeki dönemlerde bu tip tuhaf haberler gelse bile bunlar sadece piyasayı dalgalandırmak içindir. Diğer bir konu ise kriptolar Endüstri 4.0'ın para birimi arkadaşlar. Endüstri 4.0 gümbür gümbür gelmekte. Yani çok taraftarı değilim tabii ki bu oluşumların ama sistemde bir ayakla var olabilmek için bunları da takip edip bunların da içinde, yani bu oluşumların içinde de ucundan dahil olsa olmak zorundayız. XRP davası da bunun gibi bir şey. Yani XRP davasının başlangıcında da zaten benim iddiam hep oydu. Bunlar yıllar süren bir kovalamacaya bırakacaklar piyasayı. Bir SEC atağa kalkacak, bir XRP bunu yalanlayacak, bir temize götürecekler. O olacak, bu olacak ve sonunda kabul etmek zorundalar. Çünkü eğer XRP bu davada zararlı çıkarsa o zaman bütün coinleri da etkilemiş oluyor. Dostlar tekrar söylüyorum, kriptolar Endüstri 4.0'ın geleceğin para birimleri. Belki o gelecek dediğimiz süreç geldiği zaman şu andaki piyasadaki birçok coin değişmiş olabilir, silinmiş olabilir, yerine alternatifleri çıkmış olabilir. Ona bir şey diyemem, o yüzden piyasayı takip edip hangileri delist oluyorsa biz de hızlı bir şekilde yönümüzü değiştirmek zorunda kalacağız. Yeter ki tüm paranızla tek bir coin'de durmayın, sepet yapın, paranızı bölün. Bu görmüş olduğunuz coin'lerin hepsi daha birer proje. Ne zaman ki Endüstri 4.0 tam anlamıyla dünyada başlamış olsun, bu düzen tam anlamıyla bu küresellerin düzeni başlamış olsun, o zaman piyasada kalan coin'ler, kral olan coin'ler onlar olacaktır. İstesek de istemesek de bu düzen geliyor dostlar. Biliyorsunuz adamların 2030 gibi bir projeleri var. Onun bir tık öncesinde bizim bir sonraki 4 yıllık döngümüz 2028'de olacak. İşte o zamana kadar dünya da çok değişecek ve çok farklı bir dünyada var olmaya çalışacağız. Yeter ki motivasyonunuzu yüksek tutun, yeter ki karalar bağlamayın, yeter ki panik alış ve satışlarından uzak duralım.
Ve mümkün mertebe sepetimiz olsun. Sadece coin anlamında değil ama coinlerin içerisinde de çeşitli gruplara risk dağılımı yapmaya çalışalım. Sanayi coinleri olabilir ki bunlar da çok önemli. Çeşitli chain grupları olabilir, oyun tokenleri olabilir, ne bileyim yapay zeka coinleri olabilir, RWA coinleri olabilir. Çeşitli sektörlere birazcık dağılım yapın. Önemli olan bu sistemde tek seferlik olmanız değil, sürekli bir şekilde var olmanızdır. Ben bir önceki boğadan arkadaşlar, yatırımcı arkadaşlar tanıyorum. Şu anda varları yokları hepsi kriptoda. Bu da çok doğru değil. Bakın bir önceki döngüde çıktığımızda ben içerideki miktarın çok büyük bir kısmını dışarıya çıkarmaya çalıştım. Ve dışarı çıkardığım bu rakamla araç bile almadım. Tamamen arsa ve tarla yatırımları yaptım ki bir şeyler de elimizde fiziki anlamda bulunsun diye. Merak etmeyin, bu döngüyü tamamladığımızda sizlere de bunu tavsiye edebileceğim. Tabii ki hiçbir şey yatırım tavsiyesi olarak değil. Ben ne yaptığımı size aktarıyor olacağım. Eğer bu yoldan yürümek isteyen arkadaşlar olursa diye. Evet, tekrar kısa bir güncelleme olsun. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle sağlığınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush'un önerisi geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush'un önerisi geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush'ta hep bol.